Hazırsınız. Başlıyor kaz.
Bu Harpibet şeydi değil mi kanka?
Ne?
O ay ne yapalım?
Harpi ben çöp kanka zaten.
Vereyim ben bunu.
Kır gitsin ya.
Şey, Lego'dan.
Arkadan. Arkadan Lego. Tekte almamız yok mu peki çıtını Mustafa'cığım?
Oğlum normalde geç. Şeye gireyim. BBV'ye gireyim.
Ben başladım oğlum, nasıl?
BBV'ye giriyorum ama.
Ya ki ya sokayım yeşil kutusuna.
O derece yani. Ufak tefek şeylerle uğraşmıyorum ya.
Kasa 6-7 bin lira 3'emin peşine mi koşalım?
Bana deme bana. Şey, bu
Olabilir. Bu upgrade'in sonunda galiba onu görecek. Bir busun peşine düşebiliriz.
Gebelti de doğru. Sus, doğru. Gebel. Ben çalabiliyorum. Bunu kırayım mı?
Skebelti kırma ya, satarsın.
Ha? Satamam çünkü şey yaptım.
Satarsın.
Aa, kırılmıyor. Şey olmuyor. Bozuk diyor.
Kıramam. Giydiysen.
Demin ya CRB.
Dursun oğlum, o çantanda lazım olacak zaten sana. Glass aldıktan sonra atarsın çöpe.
Glass aldım işte.
Ha, aldın yani glası.
Sen demin dedin ya, sen bana da çek. Ben dedim glass için de diye.
Ha, iyi bakalım.
Babaliko bir daha gelmez inşallah.
Ya hak gelsin oğlum, niye gelmeyecek? Gelsin şuradan çitin gelsin. Gelsin baba, niye gelmeyecek ya? Satarım çitini, ne var? Gelmesin diyor ya, böyle bir şey yok. Gelsin abi, basayım şunu 2 GB'mi alayım tertemiz. Şurada yaktığım 20 M 30 M. Her şeye razıyız kardeşim. Her şeye gelsin.
Güzel bir bok gelsin.
Ee, Çitini? O kadar diyorsun yani. Ver lan.
Upgrade.
Geldi mi baba? Yok ya, bugün patladık. Hiç hissetmiyorum yani. Hiç. Sıfır his. Sıfır his. Sıfır yani.
Oha.
Kaç aldın sen?
Yok.
3.
Aynı parayı şeyde. Böyle.
Hmm.
Hiç. Oğlum tavsiye
Mustafa hiç hissetmiyorum. Nasıl olacak bu iş? Yani şu an şu çitinleri yaktıktan sonra durasım var yani, düşün o derece. Hiç his yok çünkü içimde. Sanki ne bileyim hepsi yanacakmış gibi hissediyorum şu an. Hiç böyle his olmadıydı. Bugün böyle oldu. İnşallah.
Benim dolu lan. Yok. Aa, çok güzel gitti yani.
Versin görelim o zaman bakalım.
Verdi verdi. Ben
Arkadan. Arkadan.
Pandora bastı.
Ben borcu veriyorum ya. Borcu vermiyorum.
Ver lan bunu da duralım. Ver bunu duralım. Hadi oğlum ver.
Çok
Ver. Ah.
Aşağı açamıyorum. Hepsini tekinde geçer. Kaç level
İmkanı yok onların. Hepsinin geçmesinin.
Olur mu? Geç geç.
60 kere falan. Yok abi. Yani his yok içimde. Şey hissi yok yani gelecekmiş gibi böyle. Bırakayım.
Ya biraz
Hı? Bırakayım acaba basmayayım çünkü hissetmiyorum hiçbir şey.
kaç
Tamam bu girdikten sonra hepsi girer. Mesela. Bilmiyorum ki hissetmiyorum yani bir şey.
Geçti.
Yok baba hiçbir şey geçmedi. Ne yapayım Sinan durayım mı acaba?
Bakayım.
Chitin'lar falan hepsi yandı kanka. İmpa'a geldik ama başından beri içimde hiç şey yok. His yok yani böyle item geçecekmiş hissi gelmiyor bana. Ha?
Ne kaç
250'den falan gitti.
Sen geçişini bekliyorsan.
Evet. Dönüş yok kanka bu saatten sonra. Hepsi yanacak.
Tamam.
Hepsi yanacak. Yapacak bir şey yok.
Ha, bak.
Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Giren girdi. Ver be.
Hadi be.
Yok baba yok.
Ulan bunu bari bana ver.
Yani ya, ya yanacağını bile bile basıyoruz ha.
Başka.
Çünkü sıfır his. Sıfır. Yanlışlıkla geçerse bir tane kurtarırık, yoksa battık. Ver be oğlum şunu. Ver de kurtar bizi ya. Ver lan. Yes be.
Verdi lan.
Yes be. Yes.
Tam şeye döndü.
Yes. Kanka bu yani bu bizim bastığımız Raptor'lar zaten de. Geçmese bittiydik yani, anladın mı?
Şu şeyi açsana kırmızıyı yanan yeri göre.
Bak rap 9
O yanmış. Gel yanmış. Geçmiş güzel oldu.
ha, o da geçirmiş.
Hayır, bir şey değil ya.
Biz
Gene bir şey.
ya 2,5, 3,5, 4,5, 5,
Bak lavuk 89 attı gördün mü? İşte aldı tamam.
aynen 5,5 GB falan, aynen 5,5 GB falan yaktık.
Kaç yine onu?
Bakayım. 10, 20, 30, 40, 60, 80,
Bak sen öyle hesaplama, hiçbir şey hesaplama. Raptor'u eline tak. Bir dakika.
200,
Alan bana bak.
300, 400, 550 M, 550.
Raptor'u yakıp ne yaptın üstüne? Shell yaptın. Bir de üstünde başka ne var? Hep Raptor.
89'dan adam.
Tamam.
Rap basıyor kanka o.
Shell'ini değiştirdin. Taktiği değil mi?
Yalnız
Nefret ediyorum bu insanlardan. İşini gücünü bırakmış orada milletin bastığı itemi takip edip pazarcılık yapmaya çalışıyor. Satacak olan adam zaten gider pazarcıya PM atar.
Elinden mi der yoksa şey mi alırım? İşte var. Vazgeçtim. 15 GB. Oğlum niye sen yapıyorsun bana? O seninle verdiğim o şey hariç, hariç. Raptor eline aldım. Böyle. 2 gram pazara geldim kadar. Koymuş yani. Dörtler satıyorlar. 500 liraya. Ya Ali Koç kapat.
Ali Başkan artık şey yok yarın gene de.
Bak böyle köy geçti.
Görüşürüz kanki.
Böyle.
Kanser.
Oynayalım.
Basacağım şimdi de <laughs> yanmasın şimdi poison basacağız diye.
Yalan lan.
<laughs> Şans kanka. %1 ihtimal yanabiliyor.
O da yanarsa vurur. Ya.
3'e 600.
Kaldı lan.
Evet.
Yani
Yanlışlıkla buslatmadık Allah'tan.
Ne 9 oldunuz lan?
Olur mu olur. Şans.
9 oldunuz. Aa, 9'a bak lan.
Tamam baba. Ne kaldı eksiğimiz? İki tane shell daha gelecek buraya. Şu an bak Raptor'umuzu satıp işe başladıydık, hatırlıyor musun? Upgrade'e.
Onu diyorsun artık.
Bak.
Bilmiyorsun ki adamlar PM atıyor.
Raptor'u yerine koyduk. 3 trina, bir Raptor, bir şart, bir kafalık var. 4.5 GB para var. Bir de bunu 8 yaptık. 4 GB de buradan var. 10 GB gene kârdayız.
Az kaldı, geri kaldı. Ama helal olsun lan, durmadın ha.
Ben hissetmiyordum kanka. Selamun aleyküm diyor. Cevap vermiyor. Satılık mı hocam diyor. Cevap vermiyor. Soru işareti koyuyor bir de.
Bak bu da şerefsiz.
Neyse. Bugün de kıtladık.